Hangi konularda anlaşabiliyorsunuz mesela?
Anayasa e, e, teklifi açıklandı.
Rica edeceğim, güçlendirilmiş parlamenter sistem demeyin. İcra konusunda diyorum, ne yapacaksınız?
İcra konusunda ne yapacağız? Bir kere e, devlet sisteminde liyakat esas olacak.
Ee, Dursun Bey, ne demek istediğinizi anlıyorum. İşte liyakat gelecek, demokrasi gelecek, hukuk gelecek, bunların hepsi tamam. Bunlar ama biz, bunlar izafi söylemler. Karşı çıktığınız Kuzey Marmara Otoyolu bugünkü altılı masanın denklemi içerisinde yapılamıyor. Çünkü şöyle bir sisteminiz var bildiğim kadarıyla. Bir kişi dahi, bir parti dahi veto ederse o e, karar geçmiyor. Mutlak bir şekilde oy birliği sağlanması gerekiyor. Bu otoyolu yapılmadığı zaman Sayın Akşener, Sayın İmamoğlu'nun Saraçhane mitingine gelmek için hangi yolu kullanacaktı? Kendisi biliyorsunuz Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanarak geldi. E, Osman Gazi Köprüsü yapılamayacaktı. Siz İzmir'e Sayın Genel Başkanınız Kılıçdaroğlu acil bir iş olduğu zaman biz İzmir depremine üç buçuk saatte buradan İstanbul'dan gidebildik. Hangi otoyoldan gidebilecektiniz? Ordu mitinginize gittiniz, karşı çıktığınız havalimanına indiniz. Yüksek, yüksek hızlı tren, Maltepe'deki mitinginiz için Ankara Teşkilatınız yüksek hızlı trenin hangi hattını kullanıp da gelecekti?
E, programına başladık.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanınız, Allah şifa versin kendisine, pandemi döneminde karşı çıktığınız şehir hastanelerinin hangisi yapılacaktı da şehir hastanesinin tedavi görecekti? Bu ortak konsorsiyum kurduğunuz bu sistem içerisinde çok büyük bir kilit var. Çünkü şunu söylüyorsunuz, mutabakat yoksa karar da yok.